Merhabalar, otuz bir Mart yerel seçimlerinde şüphesiz en çok merak edilen illerin başında Şanlıurfa'da geliyor ve Urfa'da sürpriz bir gelişme yaşandı. Gelecek Partisi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde AK Parti'nin adayı Zeynel Abidin Beyazgül'ü destekleyeceklerini açıkladı ve partinin adayı Ferit Çevik adaylıktan da çekildi. İlk olarak AK Parti'nin adayı Zeynel Abidin Beyazgül şöyle bir paylaşım yaptı. AK Parti'mize ve AK kadrolara destek çığ gibi büyüyor. Bu akşam Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Mehmet Özhaseki ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz Sayın Bekir Bozdağ tarafından parti rozetleri takdim edilen hemşerilerimizle daha da güçlendik. Ayrıca Gelecek Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Hidayet Baysal ve yönetimine yerel yönetimler seçimlerinde AK kadrolara verecekleri desteklerden ötürü teşekkür ediyorum. Zeynel Abidin Beyazgül'ün bu paylaşımının ardından Gelecek Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Hidayet Baysal da şu açıklamayı yaptı. Gelecek Partisi Şanlıurfa Teşkilatı olarak yaptığımız istişareler sonunda Şanlıurfa'da mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'e destek vereceğiz. Yani böylece Ahmet Davutoğlu'nun genel başkanı olduğu Gelecek Partisi'nin Şanlıurfa adayı Ferit Çevik de AK Parti'nin adayı Zeynel Abidin Beyazgül lehine adaylıktan çekilmiş oldu. Yani Sayın Davutoğlu yine yaptı yapacağını ve Urfa'da dem Parti, AK Parti ve Yeniden Refah Partisi arasındaki yarış hala baş başa gözüküyor. Peki bu gelişme ve sonrası için siz ne düşünüyorsunuz diyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.